Merhabalar, ben Emre Toramann. Precinct'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Kowalski'nin önerdiği herhangi bir devriyeyi atacağım. Yakında çetenin peşine düşmemiz olası. O yüzden en kısası hangisi? Helikopterle 6 saat bir devriye atalım derim.
Let's get this bird in the air.
Ha, bu arada ekipmanlı slotu açtık. Buraya bir M16'yı koyalım. Bu bir şey olsun. Şu koltuğu, 45'lik koltuğu bir alabilsek çok güzel olacak da. Şimdilik böyle devam. Sağ ol devrem. Oh, güneşli bir hava. Uf, M16'ya bak be. Hadi bitirelim şu işi. Ya gündüz gündüz ne ışığı be gülüm. Aha.
Control, hold up in progress at my 20.
Dakika bir gol bir.
Roger that.
Maintain spotlight coverage.
Hemen officer backup.
Dispatch, I need backup here.
Hemen yollayalım.
Received.
Yakala baba. Helal lan sana.
Increase altitude, Hawk 12.
Request support.
Oğlum bana sıkma lan, adama sık. Oğlum polisi mahvediyor lan adam.
Call in ground support.
Watch your height.
I need some backup.
10-4.
Oğlum bu ülkenin insanları kudurmuş vallahi. Ben şeyi anlamadım yani, bu oyunda her şey güzel de.
Any available cars, citizens are reporting a driver showing signs of impairment on Portalo Hill.
Heh. Ya her şey güzel de mesela helikopter devriyesi yani çok da şey değil. Sonuçta bir şey yapamıyorsun.
Steady.
İzliyorsun, yapay zekanın kör dövüşünü izliyorsun şu an. Ama yine de güzel bir etkinlik, bir farklılık yine de. Abi ne yapacağız şimdi? Ben milletin bunu yakalamasını bekleyeceğim.
Suspect vehicle was last seen in Brookhaven.
Request backup from ground officers.
84 Adam, requesting backup.
Received.
Sen ne oldu oğlum? Bilendin mi lan bu yeşil arabaya? Ah, kadın sürücüymüş. Oğlum dedik ama doğru, böyle bir arabaya anca.
Suspect vehicle identified on Portalo Hill.
Of.
Olayın rehavetine kapılıp vallahi helikopteri geçiriyordum binaya. Ki geçirdim de.
Suspect vehicle was last seen in Chinatown.
Need backup at my location.
Bu da son olsun bu arada. Kısa sürer diye bu işe giriştim ama yok abi.
Roger.
Ben daha helikopterle devreye atılmam.
Focus the light on the suspect before we lose them.
Suspect vehicle identified in Mercer Heights.
Ground units will take it from here.
Şükür. Uçak kullanması, helikopter kullanması oldukça zevkli bu arada. Hiçbir şey yapmıyorsun. Space'e bas, yüksel, C'ye bas, eğil. Oğlum ne kadar ineceğiz?
Multiple reports of a 1039 vandalism in Mercer Heights.
<laughs> Eğil dediğim oha. Nerede? Abi helikopterden inip ben mi alacağım adamı?
Maintain spotlight coverage.
Watch your height.
Terrain, terrain, pull up, pull up, pull up, pull up.
Get that spotlight on the target.
Retard, retard.
84 Adam, requesting backup.
Received.
Ah. Paket.
Pull up, you need height.
İşte bak işi bileni görüyorsunuz nasıl aldı.
Suspect is in custody.
Vallahi işi bilen işe gitmiyor. Gitse de yorulmuyor.
All units, multiple sightings of a vehicle drifting between lanes on Portalo Hill.
Bu arada şöyle bir şey var. Bu oyunda bu kadar çok şeyin olması doğru değil zaten.
Keep that spotlight on the suspect.
Bu geri bildirimleri zaten oyun yapımcıları aldı, gördü. İşte düzelteceğini sözünü verdi. Çünkü gerçekten her ne kadar şehri bok götürüyor olsa da yani ne bileyim şehirde helal süt emmiş bir kişiyi bulmanın dört yapraklı yonca bulmaktan bir farkı yok gibiydi.
Calling ground support.
Ki zaten önceki bölümlerde gördüğünüz polislerin arasında bile orospu çocuğu mevcut.
Suspect vehicle was last seen in Ramona.
Ha, buna bir araba çağıralım da.
Need backup at my location.
<laughs> Amına koyayım.
Dispatch to 84, message received.
Bakkala yolladı lan adam seni. Ya ineceğim en son helikopterden, ben alacağım ha. Gel lan buraya bir kamikaze atayım sana.
Calling ground support to catch these guys.
Focus the light on the suspect before we lose them.
Ne oldu lan, beni dinledi.
Suspect vehicle last spotted in Litchfield.
Neyse, sonuç olarak sorunu çözdük. Yine bir kadın sürücü. Gece bu şehrimiz için iyi bir şey oldu biraz. Siker atardı ortalığı ya. Bununla uğraşırdık 3 bölüm daha.
Patrol, we have reports of a possible DUI in Mercer Heights.
Erratic driving.
Control, I'm on it.
10-4.
Park your vehicle and step out.
Steady.
Lan bunda nasıl bir araba var? Bizi geçti ya.
I need that light on the target.
Suspect vehicle was last seen on Fenwick North Bay.
Oğlum karakolun önünde kimse mi siklemiyor ya? Adam söktü modemi götürüyor.
Increase altitude, Hawk 12.
I need some backup.
Oh, pull up, pull up, pull up, retard, retard.
Copy. Suspect vehicle last spotted on Fenwick East.
Attitude, attitude. Attitude müydü lan o? Neyse. Abi adam kesin girmiş çıkmış ya. Hapse bir daha girmek istemiyor.
Lost visual. Find the target.
Last Visual yok Martinez, ben görüyorum.
Suspect vehicle was last seen in Bakersfield. Suspect vehicle identified on Fenwick Intersection 5.
Altitude.
Need backup at my location.
Acknowledged.
Adam 84 10-4.
Spike strip is ready.
Oğlum Spike'ı nereye attınız?
Suspect vehicle was last seen in Bakersfield.
Oraya attınız. Adam akıllı. Dön sağa dön lan.
I need some backup.
Heh. Oha.
10-4. Hawk 12, you're too low.
Backup is standing by.
Suspect vehicle last spotted in Litchfield.
Arkadaşlar yani video 30 dakika sürecekse 29 dakikası bu piçle uğraşacağız. Belli oldu yani.
Request backup from ground officers.
Confirmed. Spike strip deployed.
Abi sokacağım gerçekçiliğine ya. Adamın 100 metre ilerisinde koyun işte şunu.
Suspect vehicle was last seen in Mercer Heights.
Dispatch, I need backup here.
84 received.
Şey mi acaba? Bağırmam. Aha, adam öldürdü.
Pull up, you need height.
Pull up, pull up, pull up.
Focus the light on the suspect before we lose them.
Bir şey olmaz ya.
Suspect vehicle last spotted in Linden West.
We got you. I need some backup.
Understood.
Units in pursuit. Stinger is deployed.
Orospu çocuğu benzinin bitince mi bırakacaksın?
Suspect vehicle identified in Chinatown.
Şu mavi şey ne acaba?
Increase altitude, Hawk 12.
Hiç söylemedi de. Adamın acaba şeyi mi?
Requesting support.
Bıkkınlık seviyesi mi? Neyse, oyundaki bu yapay zeka problemleri, işte suçların sıklığı, birçok şey düzeltileceğine dair söz verildi.
I need that light on the target.
O zaman oyun tabii daha oynaması keyifli bir hal alacaktır. Ha, ne oldu? Benzin almaya mı gidiyorsun amına oğlu? Şükür be.
Grease it.
Dispatch, I need a vehicle registration check.
Checking database for records. Nothing flagged in the system. They're clear.
<laughs> Amına koyayım. 1 2 copy that 10-4.
All units, we have reports of a street robbery in Chinatown.
Abi bu Chinatown dedikleri Çin Çin oldu iyicene. Oradan çıkmasak yeter bize. Oha lan, bana mı sıkıyorsunuz siz?
Keep that spotlight on the suspect.
Oha, rehin almış lan. Senin amına koymam mı?
Pull up, you need height.
Polis yok. Araba var, polis yok.
84 Adam, requesting backup.
Seni ben şimdi parçalayacağım.
84 received.
Bekle amına koyayım.
Watch your height.
Need backup at my location.
Hemen bir polis spawnlayayım bakayım.
Acknowledged.
Sen dua et ben inemiyorum. Yoksa var ya seni parçalamıştım şimdi. Kıyma yapmıştım seni oğlum.
Steady.
Oha, sivili vurdu lan polis.
I need some backup.
Received.
Bakın şu an haritanın... Oha, polisi öldürdüler be, amınıza koyayım sizin be.
Hawk 12, you're too low.
Bakın haritada aşağıdaki polisi gördünüz mü? En aşağıdaki nokta mavi. İbne niyeyse bug'a girdi, gelmiyor.
Put it down, now!
Abi yalvar yakar adam indiriyoruz ya.
Increase altitude, Hawk 12.
Drop your weapon immediately.
You gonna call backup?
Put your hands behind your head.
Ha, bu mavi işte şüphelinin, zanlının her ne sikiminse artık böyle bir kaçma isteğine benzer bir şey herhalde ki.
Pull up, you need height.
Yani o düştükçe artık adam pes ediyor. Pes etme bari herhalde.
Suspect is in custody.
Allah sana şükürler olsun, shift bitiyor. Şöyle hafiften ineyim ya.
Any available units. Street vendors are reporting a possible narcotic sale in Brookhaven.
Okay, rookie. It's time to return to base.
Martinez sen de gelseydin. Şunu atlayabilir miyim lan? Yok. Gerçekten fıs bir gündü. Operation Safe Roads. Ne, trafik mi yapacağız? Oğlum herkes bilir ki Hollywood'da ya da herhangi bir polisli bir şeyde, yani herhangi bir şeyde trafik şubeye alındıysanız bitmiştir abi. Siktir edin ya, bırakın rozet ve silahı masaya bırakın. Yani bakın direkt trafikten başlayana bir şey demiyorum. Neyse. Neyse arkadaşlar, çerez bir bölüm olsun istedim. İşte farklı bir şey gösterelim. Durmadan koştur, dandun falan olmasın da bir de böyle helikopter durumu var. Nasıl olur onu göstereyim istedim size. Hani bu da oyunun böyle bir şeyi. Bir sonraki bölümde artık herhalde bir mafyayı falan yakalarız. Bakayım. Yok. Yakalayamıyoruz.